Evet, geldik Oğlak Burçlarına. Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Şimdi Oğlak Burcu'nun Temmuz ayında ne yaşayacağına bakacağız. Evet, kartlarımı kararken hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakım yapıyorum. Yaptırmak isteyenler Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın linkini videoların altına koyuyoruz. Tıklayıp görebilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Evet, bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de sorarsanız ben de çok iyiyim. Allah'a şükür. Videoları tamamlamak için uğraşıyorum. Geç kaldığımı biliyorum. Evet. Evet, bakalım Oğlak burçları. Oo, bakın çok güzel açıyorsunuz. Duygusal olarak, manevi olarak, maddi manevi çok bolluk, bereket içindesiniz, memnuniyetiniz var. Bakın kupaların dokuzlusu bolluk, bereket, sevinç, mutlusunuz. Bakın her neyse niyetiniz gerçekleşmiş. Emniyette güzel oturuyorsunuz, memnunsunuz hayatınızdan ya da memnun olacaksınız. Ama şu ara biraz duygular iyi görünmüyor. Sanki memnun değilsiniz bir şeylerden. Yetmiyor elinizdekiler. Bir şeylere kızmış, küsmüşsünüz, oturuyorsunuz kendi başınıza ama ilahiden bir el size uzanıyor. Bu durumu atlatıp baksanız göreceksiniz. Evet, bakın. Evet, ilahiden bir el size doğru uzanmış. Yani gelecek, hiç merak etmeyin. Evet, Ama korkularınız, sıkıntılarınız var ya da merak ediyorsunuz ne olacak, nasıl olacak, ne zaman olacak. Sezgileriniz de güçlü bu ara. Rüyalar görebilirsiniz, korkularınız, sıkıntılarınızla ilgili kabuslar görebilirsiniz. O kadar ki sıkılmışsınız, üzülmüşsünüz. Oğlak burçları. Evet, bakın savunmaya geçmişsiniz. Dokuzlu kartlar çıktı yine. Değnek dokuzlusu. Bir savunmadasınız. Aslında bu savunmaya gerek yok diyor. Bırak bu şeyi, yoluna devam et. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Çünkü aynı hatalar, aynı şeyler olmayacak. Ama bir üzüntü içindesiniz. Kaybettiklerinize odaklanmışsınız. Arkanızdaki fırsatları görmüyorsunuz. Annem, dünya. Sus anne. Sen de ben videoya başlayınca başlıyorsun ha. Başka zaman çenen açılmıyor. Yani benim kuşum özgür geziyor. Sanmayın ki kafeste kapalı. O özgür. Kafesin üstünde istediği yere gidiyor ama dışarı çıkartamıyorum. Dışarıda kedilerim var. Kapılar, camlar açık. Her an kaçabilir. O yüzden özgür tutuyorum. O kendisi istediğinde kafesine girip yemini, suyunu yiyebiliyor, içebiliyor. Onu dışarı almak diye bir lüksüm yok. O da size yorum yapıyor. Ne istiyorsunuz? Bak ne güzel yorum yapıyor. Bazen orada konuşuyor annem, aşkım, tatlım. Yani güzel yorumlar yapıyor. Emin olun yani. Evet, bir şeye odaklanmışsınız, kayıplar yaşamışsınız, bir şeyler kaybetmişsiniz. Duygusal olarak çok büyük bir çöküştesiniz. Ama bu yas durumundan çık der bu kart. Arkanı dön bak, kaybetmediklerim var. İstesen bu köprüden geçip selamete ulaşabilirsin. Arkanda daha kaybetmediğin kupalarım var diyor. Onların içinde dolu. Siz belki de heyecanlı bir yapıdasınız. Değnek kraliçesi çıkmış, tez canlı, heyecanlı, bir an önce olsun istiyorsunuz bir şeyleri. Bekliyorsunuz onun için. Evet, bekliyorsunuz dedim. Bekleme kartı çıktı. Bir anlaşma yapmışsınız, bekliyorsunuz ama değneklerin ikilisi bu. Bu anlaşma her neyse çok çabuk olacak bir anlaşma. Şu an bilmiyorsunuz ne olacağını ama çok çabuk olacak diyorum ben. Çünkü burada da hızlı gelen, ilahiden gelen bir haber bekliyor sizi. Tartışmalarınız var. Bu tartışmalar yıkıcı olmayacak. Merak etmeyin. Yapıcı tartışmalar olacak. Bir sorunu halledeceksiniz bu tartışmalarla. Alışveriş Düşünce alışverişi, fikir alışverişi yapacaksınız ve tartışmalar hallolacak diyorum. Geçmiş hayatınızı özlüyorsunuz ya da geçmişte bıraktığınız birilerini özlüyorsunuz. Çocukluk anılarınızı, belki kaybettiğiniz annenizi, babanızı, yakınlarınızı bilemiyorum. Tabii ki kaybetmemiş de olabilirsiniz ama geçmiş yaşamınızı düşünüyor olabilirsiniz. Geçmişte bıraktığınız bir ilişkiniz olabilir. Onu özlüyorsunuzdur. Tekrar bir araya gelmek istiyorsunuzdur. Yani anılarla ilgili bir kart, kupaların altılısı. Anılarınızı düşünüyorsunuz. Oturmuş hayal kuruyorsunuz. Evet, bakalım neye memnun oluyorsunuz bu kadar Oğlak burçları. Evet, bakın müjde, müjde, müjde. İlahiden geliyor kupası. Çünkü mutluluk, bolluk, bereket dedim ya, maddi manevi bolluk var. Memnuniyet var. Her neyse. Memnuniyetiniz var, başarınız var, müjdeniz var. Bu yas durumundan çıkmanız gerekiyor. Bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Kesinlikle bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Yer değiştirmek istiyorsunuz. Belki ayrıldığınız bir insan acısını çekiyorsunuz hala. Ya da olduğunuz yeri beğenmiyorsunuz. Tamamen değiştirmek istiyorsunuz. Ya da bilinç olarak bir değişim var hayatınızda. Artık düşünce tarzınızı değiştirmek istiyorsunuz. Bakın fırsatınız yanı başınızda dedim. Çok güzel kutlama var. Sevinç var. Bir şeyleri kutlayacaksınız. Siz eğer konunuz duygusalsa söz, nişan olabilir. Eğer başka bir şeyse bir eğlence, kutlama yapabilirsiniz kazandığınız için. Çünkü ilahiden size bir el uzanıyor. Müjdeniz burada ve kutlamanız var. Düğün, nişan, belki bir davete katılmanız gerekiyor. Sizi davet ettiler. Öyle bir yere gitmek istiyorsunuz ama istemeyerek de gidebilirsiniz. Belki gidiyorsunuz, hani paranız az, yetmiyor gibilerden. Ama bir yer değiştirmekse yer değiştiriyorsunuz. Bilinçte de değiş olabilir. Korkularınız var dedim, sıkıntılarınız var, yüzleşmeniz gereken korkularınız var ama siz soğuk davranıyorsunuz. Soğuk duruyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Kılıçların kraliçesi mantıkla hareket eder ve her şeyi hemen yapmaya gayret etmez. Bir mantık süzgecinden geçirir. Siz de bunu yapıyorsunuz. O yüzden korkularınız, sıkıntılarınız olabilir. Hemen adım atmak istemiyorsunuz. Aceleci davranmak istemiyorsunuz.
Evet, korkularınız, endişeleriniz var dedim. Başınız ağrıyor belki de zaman zaman. Ama diyor ki yok, bu endişeye gerek yok. Bakın emniyet düşmüş. Emniyettesiniz, mutlu, huzurlu olacaksınız. Güzel bir yuvaysa yuva, işse iş, kariyerse kariyer, çok emniyetli, güzel bir kazanımınız var. Evet, yine yolculuk çıktı. Gözyaşı döküyorsunuz, çok üzülüyorsunuz ve gitmek istiyorsunuz. Ama hani gidemiyorum, şu şeyden çıkamıyorum diyorsunuz ama çıkacaksınız. Kaldırın kafanızı, atın adımınızı. Kesinlikle yola çıkış var ve yola gidiyorsunuz. Belki bir haber aldınız, bir şey oldu ya da gitmek istiyorsunuz. Yani bir yerlere gitmek istiyorsunuz. Hayatınızda kesinlikle bir gidiş var. Ya ülke ya şehir ya ev değişikliği. Ama bir değişiklik var. Evet, bakın kılıçların kralı. Ya hayatınızda böyle bir insan kaybettiniz, çıktı gitti hayatınızdan, onun yasını tutuyorsunuz. Ya bu sizsiniz, böyle bir bayanı kaybettiniz, değnek kraliçesi. Bunun üzüntüsünü yaşıyorsunuz. Bilemiyorum artık, siz kendinize uyanı alın. Böyle bir insan hayatınızda. Ama sonu adaletli olacak, başarılı olacak. Bu adalet kartı bu sefer çok düştü burçlara. Her burçta çıktı hemen hemen. Bir şey dengeli olacak, adaletli olacak. Çünkü bakın anlaşmanız var ve anlaşmada adalet kartı var. Tartışmalar, evet, kendinize güveniyorsunuz. Ben her şeyi yaparım diyorsunuz. Bu tartışmalardan zaten başarıyla çıkacaksınız güveniniz sayesinde. Özledikleriniz var. Özlediğiniz, merak ettiğiniz insan hakkında belki bir şeyler duyacaksınız. Belki de geçmişte olan bir olay ortaya çıkacak. Siz merak ediyorsunuz, hayalini kuruyorsunuz, duymak istiyorsunuz, duyamıyorsunuz onunla ilgili bir şeyler ama duyulacak. Bakın gizli saklı olaylar var ortaya çıkacak olan. Belki bir öğrenmek için böyle bir insandan yardım alacaksınız. Çünkü bu gizli kapaklı olayların ortaya çıkmasıdır. Azize güçlü bir insan, hisleri, sezgileri güçlü, bilgi veren bir insan. Evet. Şimdi bakalım melek tarot kartlarımız bize ne diyor? Oğlak Burcu için. Oğlak Burcu neler yaşayacak Temmuz ayında?
Evet, bakalım müjdemize ne çıkıyor? Oo, bakın yani müjde kartının üstüne çıktı. Gücünüz, kuvvetiniz yerine geliyor. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Çok mutlu olacaksınız. Gerçekten mutlu olacaksınız. Gücünüz, kuvvetiniz yerine gelecek. Kendinize olan güveniniz. Şşş. Anneciğim, dünya. Evet, güneş, evet güneş. Bakın çok üzülüyorsunuz, bırakmak istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz. Bir yola çıkış var. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendine güven. Kendinize güveneceksiniz. Güveniniz geliyor zaten, burada dedim ya size güç kartınız var. Kendinize güveniniz gayet iyi olacak. Güneş doğuyor hayatınıza. Bu yas döneminden çıkacaksınız. Neyse niyetiniz kesinlikle ve kesinlikle olacak diyorum. Kutlamanız var. Evet, su altılısı, kupaların altılısı, geçmiş ya da çocukluk anıları diyor. Gerçekten anılarınızı düşünüyorsunuz. Şu ara hisleriniz yüksek. Çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Belki geçmişte bıraktığınız bir insanla yeniden bir araya geleceksiniz ve bir başlangıç yapacaksınız. Ya da geçmişte bıraktığınız bir şey, bir iş, her neyse birdenbire önünüze çıkacak ve gerçekten mutlu bir başlangıç yapacaksınız diyorum. Soğuk baktığınız bir olay, korkular, sıkıntılar var demiştim. Ama kesinlikle ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Bir fırsatla hayatınızı değiştireceksiniz siz Oğlak burçları. Bu fırsat çok çabuk gelecek, çok çabuk olacak. Hiç beklemiyorsunuz ama birdenbire gelecek. Evet, tılsımların ikilisi çıktı. Bir dalgalanma var hayatınızda. Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Hayatınızda bir dalgalanma var. Bu dalgalanmalar parayla ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. Belki o zaman daha iyi sorunları çözeceksiniz. Çünkü mutluluk çıkmış, bolluk, aile, emniyet çıkmış. Korkularınız var ama artık diyor ki daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Çıkacaksın bu sorunların içinden. Evet, kılıçların altılısı, yola çıkış vardı. Bir yas tutuyordunuz. Hava üçlüsü, büyük üzüntüyü iyileşmek için zaman harca, kendine ve başkalarını affetme ihtiyacı. Belki Şu an büyük bir üzüntü yaşıyorsunuz. Kılıçların üçlüsü, bir aldatılma yaşadınız, bir bırakıp gitme olabilir. Bir kayıp çünkü yaşıyorsunuz. Biri gitmiş hayatınızdan. Bir şeyler kopmuş gitmiş, birilerini kaybetmişsiniz. Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı diyor. Büyük bir üzüntü, iyileşmek için zaman harca. Evet, bu zamanı harcamak zorundasın. Belki de iyileşmek için bir yol yapman lazım. Belki tatil yapman lazım kendine gelebilmen için. Kaybetmişsin çünkü hala yas tutuyorsun. Ama iyileşmen lazım. Bu iyileşmek için de bir yol yapman lazım. Oğlak Burcu. Evet. Dedim böyle bir insan değneklerin kraliçesiyle kılıçların kralı, su onlusu. Belki böyle bir insan hayatınıza girecek, evlenmeyi düşüneceksiniz, evleneceksiniz diye çıktı. Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçlarının karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Böyle bir insanla bir ilişkiniz olacak ve bu ilişki çok verimli, mutlu sonuçlanacak, emniyetli bir ilişki. Yani bu illaki aşk ilişkisi olmayabilir. Bir alıp verme dengesi, yani bir iş kurabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz böyle bir insanla, böyle iki insanın anlaşması anlamında da olabilir ve sonucu mutlu olacak, emniyetli olacak, bolluk bereket getirecek. Evet, hep şeyden gittik, sulardan gitmeye başladık. Bu ara sezgileriniz çok güçlü. Su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi. Yani değişiyorsunuz. Oğlak burçları değişiyorsunuz. Bolluk bereket hayatınıza geliyor. Zaten ilk açtığım kartta çıkmıştı bolluk bereket, su dokuzlusu. Bakın aynı kart çıktı. Bu da kupaların dokuzlusu, o da kupaların dokuzlusu. Bolluk bereket sizinle beraber, adil bir karar vereceksiniz ve o kararınızdan çok mutlu olacaksınız. Evet, hava uşağı çıkmış. Bir konuşma yapacaksınız. Evet, bir konuşma bir tartışmaya sebep olacak. Belki düşüncesizce yapılacak bir konuşma ama belki bu konuşmadan sonra iş tatlıya bağlanacak. Çok yıkıcı bir konuşma değil. Bir şeyler duyulacak dedim size. Evet, Bir anlaşma sağlanacak. Kesinlikle anlaşma sağlanacak. Geçmişte bıraktığınız bir insan hakkında bir şeyler duymak istiyorsanız duyacaksınız. Belki yeniden bir araya geleceksiniz. Çünkü samimileşen bir ilişki, affedicilik bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü diyor. Geçmişte bıraktıysanız birisini, o tekrar hayatınıza giriyor ve mutlu bir birleşim var. Tekrar barışma, tekrar birleşme var. Eğer değilse de sorun işse de iyi bir anlaşma yapacaksınız. Yani kariyerse de kariyerde çok başarı kazanacaksınız. Artık kendinize göre alın ne istiyorsanız, olumlu çıktı diyorum. Evet, bakalım kehanet kartlarımız bize ne diyecek? Bizi nasıl uyarıyor? Nasıl bir yol izleyelim? Evet. Samanyolu diyor. Perspektif. Yani bakın tünelin dibinde ışık var. Öyle bir perspektif geliştirin ki, öyle bir yol geliştirin ki sonunda ışık var yani o yolun sonunda ışık var. Mutlaka o ışığa ulaşacaksınız. Öyle bir yol izleyeceksiniz ki aklınızla, mantığınızla o ışığa ulaşacaksınız. Şu an karanlıktasınız ama o yolun sonu mutlaka ışık. O yastan, o üzüntüden kurtuluyorsunuz, kurtulacaksınız ve ışığa ulaşacaksınız diyorum. Evet, bakalım. Şuradan seçelim. Birinci çakranızı geliştirmeniz gerekiyormuş. Baş melek Mikail. Birinci çakranızda sorun var. Yani kök çakranızda geliştirmeniz gerekiyor bunu bir şekilde hissetme, algılama, duyunuz sanki kapalı. Bir şey varsa, bir tıkanıklık varsa giderilmesi gerekiyor. Bir tıkanıklık var yani. O tıkanıklığı açmanız lazım. Evet. Sevgili oğlaklar, geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Linkini videoların altına koyuyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.